Arkadaşlar hepinize Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Uygur Devleti'ni de geride bıraktık. Artık sırada diğer Türk devlet ve toplulukları var. Onların en önemli birkaç tane özelliği var. Onları verip geçeceğiz ve artık bizim için İslamiyet öncesi Türk tarihi ile alakalı bir kültür medeniyet bölümü kalacak. Kültür medeniyet de zaten hepinizin çocukluğunuzdan beri bildiğiniz şeyler. Eminim ki zorlanmayacaksınız. Hani duyduğunuzda hatırlayacaksınız. Soru çözerken de zorlanmayacağınıza inanıyorum. Bu girizgahı yaptıktan sonra diğer Türk devletleriyle bir şey yapalım. Başlayalım. Haritadan seçelim bakalım hangisiyle başlamamız daha uygun olur. Hemen şöyle kalemimizin mürekkep rengini bir değiştirelim. Öncelikle tabii ki de Hazar Denizi'nin civarında, Karadeniz'in kuzeyinde, yani Kafkasların kuzeyinde faaliyet gösteren bir Hazarlar var. Hazarlardan bahsetmek önemli. Onlardan bir başlayalım. Başlığımızı Hazarlar diye belirleyelim. Evet, Hazarlar. Şimdi arkadaşlar Hazar ismi barış ve güven anlamına geliyor. Öncelikle onu söyleyelim. Demek ki güzel bir ismi var bu devletin ve gerçekten de bulunduğu bölgede barışı ve güveni uzun süre tesis etmiş. Hatta bundan ötürü de bulunduğu çağa Hazar Barış Çağı adı verilmiş bu devletin. Bakın bu da yine soru olarak gelebilir. Dikkat etmek lazım. Haks Hazarya olarak bilinir. Hazar Barış Çağı. Yani isminin hakkını vermiş olan bir devlettir. Bu girişi yapalım. Bu şekilde başlayalım. Hazar Barış Çağı anlamına geliyor. Veyahut da Hazar Barışı anlamına geliyor. Nasıl derseniz artık. İsminin hakkını veren bir devlet dedik. 7. ve 11. yüzyıllar arasında faaliyet göstermiş bir devlet. 7. ve 11. yüzyıllar arasında. Peki nerede faaliyet gösterdi? Karadeniz'in kuzeyinde, Hazar Denizi'nin de bakın kuzeybatısında, yani Kafkasların kuzeyinde Orta Avrupa'ya kadar olan bölümü ele geçiren ve burada faaliyet gösteren bir devlet oldu. Bu manada kuruluş tarihini tam olarak veremiyoruz ama bazı kaynaklarda geçiyor yine de genel manada MEB kitabında geçen tabiriyle de 7. ve 11. yüzyıllar arasında bu bölgede yaşamış olan bir Türk devleti Hazarlar. Peki Hazarların icraatları nelerdir? Çok fazla uzatmadan ben size hemen söyleyeyim. Bir kere yönetici zümresi Museviliği benimseyen ilk Türk devletidir arkadaşlar. Yöneticisi neyi benimsedi? Museviliği benimsedi. Bakın zaten Türk devletleri içerisinde Museviliği benimseyen başka bir Türk devleti yok. Bu Hazarlar adına bir ilk. Bundan dolayı sorulur. Ayırt edici bir özelliğe sahiptir. Başka neyi sorulur? Bünyesinde ücretli askerlik var Hazarların.
Ücretli askerlik var diyoruz. Normalde diğer Türk devlet ve topluluklarında biz diyoruz ki ordu millet anlayışı var. Ücretli askerlik yok. Yani herkesin mesleği zaten askerlik diye söylüyoruz ama Hazarlar bir istisna bu Türk devlet ve toplulukları içerisinde. Çok zenginler. Bu zenginliklerini de güçlü bir ordu kurmaya adamışlar ve biraz para harcamışlar yani bu konuda. Özellikle Müslümanlarla yapmış oldukları savaşlarda başarı sağlayabilmek için ordularında ücretli askere yer vermişler. Bu da yine Hazarlar adına ayırt edici bir özellik. Peki başka neler var diye soracak olursak tabii ki de Kürk yolu adı verilen bir ticaret yolu var. Burada zenginleştiler. Yani bu yolu aktif kullandılar. Uzak memleketlere, soğuk memleketlere kürk sattılar arkadaşlar. Özellikle şu Sibirya diye tabir ettiğimiz bölgeye kürk sattılar. Bunun sayesinde zenginleştiler. Hatta daha sonra Kürk yolunu başkaları ele geçirmeye çalıştı. Onlarla savaştılar ama netice itibariyle bu yol üzerinde ve Hazar Denizi üzerinde, Hazar Denizi çevresinde yoğun bir ticarete giriştiler. Daha sonra işte Don Nehri, Volga Nehri, işte Karadeniz'in kuzeyi, buralarda gemiler işlettiler. Efendime söyleyeyim, bal ticareti yaptılar, bal mumu ticareti yaptılar, un ticareti yaptılar. Yani aklınıza gelebilecek değerli malların ticaretini yaptılar ve bayağı bir zenginleştiler. Yani ticaretle de özdeşleştirebileceğimiz bir Türk devleti Hazarlar. Tüccar bir devlet yani ticaret de yaptılar. Bu manada zenginleştiler. Müslümanları Kafkaslara sokmadılar arkadaşlar. Hazreti Osman döneminde ilk savaş yapıldı. Belencer Savaşı'nda Hazreti Osman'ın ordularını yendiler. Yani Müslümanlara, Müslüman Araplara karşı bir savaş verdiler. O dönemde Kafkaslara, Karadeniz'in kuzeyine İslamiyet'in yayılmasını engellediler. Bakın bu sorulabilecek bir sorudur. İlk Türk ve Müslüman savaşıdır bu. İlk Türk Müslüman savaşı, ona göre bunu not edin. Hazreti Osman'ın ordularıyla mücadele ettiler. Zaten bugüne kadar Müslüman ordularla savaşan iki tane İslam öncesi Türk devleti var. Biri Hazar'dır, biri Türgiş'tir. Bu daha önce de soruldu. Bir kere daha sorulabilir. Dikkat edin bu iki devlete. İkisi İslam ordularına karşı mücadele verdiler. Hazarların başka hangi özelliği var? Arkadaşlar Hazarlar hoşgörülü bir yönetim anlayışına sahip. Yani Hazar deyince akla hoşgörü geliyor ve hakimler heyeti geliyor. Hakimler heyeti çok çok önemli. Şimdi Hazarlar biliyorsunuz doğudan ve batıdan gelen ticaret yollarının kesiştiği bir noktada. Yani burada bir kesişim noktası gibi.
Çok uluslu bir yere dönüşmüş. Tamam mı zamanla? İçerisinde Yahudi de var, Müslüman da var, Hristiyan da var, Şamanist de var. Yani birçok dinden, birçok kültürden insan Hazar ülkesinde birleşmiş ve burada yaşamışlar. Hazarlar da bunlara hoşgörülü bir yönetim anlayışı sergilemiş ve Hakimler Heyeti diye bir şey kurmuş. Hakimler Heyeti'nde iki Müslüman, iki Hristiyan, iki Yahudi, bir Şamanist hakim bulunmuş. Bu şekilde oradaki halkın da kendini temsil etmesini sağlamış. Yani bu manada Hakimler Heyeti Hazarların bize hoşgörülü bir devlet olduğunu çok rahat bir şekilde gösteriyor. Yani bunlar Hazarlar adına soru gelebilecek noktalar ki ÖSYM'nin en çok sevdiği devletlerden biri de yani Hazarlar, unutmamak gerekir. Hazarlarla alakalı söyleyebileceğimiz çok da başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Şöyle bir bakıyorum. Ücretli askerliği söyledik, ayırt edici nokta. Musevilikten bahsettik. Kürk yolu, Belencer Savaşı, Hazreti Osman'ın ordularıyla yaptıkları savaşlar. Hakimler heyetinden söz ettik. Hoşgörülü bir devlet olduğundan bahsettik. Hazarlar adına söyleyebileceğimiz başka bir şey yok. Yani genel tekrar adına muhakkak bunları bilin. Hazarlarla alakalı olan kısmı siliyorum. Şimdi haritadan başka bir devlete bakacağız. Hazarlardan sonra burada kimlerden söz edelim? Az önce lafı geçti. Türgişlerden de konuşalım birazcık. Arkadaşlar Türgişler iki tane önemli özelliğe sahip. Birincisi Sulu Kağan döneminde Emevilerle savaştı. Sulu Kağan Emevileri Orta Asya'ya sokmadı. Daha doğrusu Emeviler Orta Asya'ya girdiler de Maveraünnehir bölgesinin ötesine geçemedi. Orhun ve Selenga ırmaklarının ötesine geçemediler. Onların geçişini burada Sulu Kağan engelledi. Yani Türgişler Emevilere karşı savaştı. Emevilerin mevali politikasından hoşlanmadılar. Yani Türkler bu dönemde İslamiyet'ten biraz uzak durdular açıkçası. Çünkü mevali ırkçı bir politika, Arapları üstün gören ve onların dışındaki hiç kimseyi çok fazla böyle umursamayan bir anlayış. Bundan dolayı Türkler de ilk zamanlar İslamiyet'e bir direniş gösterdiler. Baga Tarkan döneminde de kendi paralarını bastırdılar. Yani Baga Tarkan kendi adına para bastıran ilk hükümdar oldu Türk tarihinde. Bu da yine önemli bir anekdot olarak karşımıza çıkıyor Türgişler adına. Bunu da yazmakta fayda var. Türgeşler olarak da bilinir arkadaşlar. Yani bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Kendi adına para bastıran ilk hükümdar diyoruz. Tamam mı? Türgişlerle alakalı. Başka hangi devletten söz edebiliriz? Bakın burada Kıpçaklardan söz etmekte fayda var. Kıpçaklar da yine Önemli bir Türk devleti. Yani ta Mısır'daki Memlük Devleti'nin kuruluşunda bile etkili olmuşlardır. Öncelikle onu söyleyelim. Yani Memlüklerin kuruluşunda etkili oldular. Mısır'a getirilen Kıpçaklı köle olarak getirilen Türkler daha sonra güçlendiler ve burada devlet kurdular. Bu onlar adına önemli. Diğer bir ismi daha doğrusu Kumanlardır arkadaşlar. Kumanlar olarak da biliniyorlar. Yakışıklı Türk boyu olarak biliniyorlar. Peki başka ne gibi özellikleri var? Bakın Dede Korkut hikayelerinde geçen bir Türk topluluğu. Dede Korkut hikayelerinde isimleri geçmiştir. Oğuzlarla yapmış oldukları mücadeleler Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Yine kendi adlarına yani yazmış oldukları bir şey vardır, sözlük vardır. O sözlüğün ismini bilmekte de fayda var. Codex Cumanicus diye bir sözlük yazdılar. Bu da önemlidir. Yine karşımıza çıkabilir. Codex Cumanicus Kıpçaklara ait bir sözlüktür diyoruz. Kıpçaklarla alakalı da söyleyebileceklerimiz bunlar. Yani bulundukları bölgeye de Deşti Kıpçak ismi verilir arkadaşlar. Yani çok uzun bir bozkır, çok geniş bir bozkır bölgesinde yaşarlar. Bulundukları bölgeye de Kıpçak Bozkırı yani Deşti Kıpçak adı verilir. Kıpçaklarla alakalı da bizim söyleyebileceklerimiz bunlar. Haritadan bakıyoruz. Kırgızlar var. Kırgızlar önemli bir Türk topluluğu. Bir kere kendilerine ait Yenisey yazıtları var arkadaşlar. Bir de Türk edebiyatına sunmuş oldukları çok önemli bir destan var. Manas destanı var. Bu bilinen en uzun destan. Dünyanın en uzun destanı. Canlı destan özelliği taşır. Hala da yazılır. Müslümanlar ve gayrimüslimler arasındaki mücadeleyi anlatıyor. Yani Kırgızların İslami dönemi de anlattıkları bir şeydir, destandır. Manas destanı önemlidir. Peki Kırgızların başka ne gibi bir önemi var? Kırgızlar Uygurları yıktı arkadaşlar. Yani Uygurları yıktıktan sonra kendi bağımsızlıklarını sağladılar. Kendi devletlerini ortaya çıkardılar. Aynı zamanda Kırgızlar Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk şeyidir. İlk Türk devletidir. Onu da unutmamak lazım. Cengiz Han'a da itaat ettiler. Bunlar Kırgızlar adına bize sorulabilecek önemli noktalar. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devletidir dedik Kırgızlar için. Haritadan bakıyoruz. Şöyle başka hangi Türk devletinden söz edebiliriz? Burada Hazarlardan da söz etmiştik. Burada Avarlar var arkadaşlar. Şimdi Avarlar hem Orta Asya'da hem de Orta Avrupa'da devlet kurmuş bir Türk topluluğudur. Avarlar, birinci Köktürkler onları yıkıp kendi bağımsızlıklarını sağladıktan sonra toplanıp Avrupa'ya geldiler. Yani burada kavimler göçünün de şeyi var, etkisi var. Avrupa'ya gelip burada kendi siyasi teşkilatlarını kurdular. Avarların çok çok önemli özellikleri var. Bir kere üzengiyi Avrupa'ya tanıttılar. Yani at koşum takımlarını, üzengiyi Avrupa'ya tanıttılar. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti ve topluluğu oldular. Yani İstanbul'u da kuşatmışlar iki kere. İstanbul'u kuşatıyorlar. Üzengi'yi Avrupa'ya tanıtıyorlar. Peki başka hangi özellikleri var? Juan Juan Türkleri olarak da bilinir arkadaşlar. Yani bu isimle de karşınıza çıkabilirler. Juan Juan veyahut da Apar. Apar ismiyle de karşınıza çıkabilirler. İstanbul'u kuşattıklarını, yani ilk kez kuşattıklarını unutmayın. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurduklarını unutmayın. Juan Juan olarak bilindiklerini unutmayın diyoruz. Bunlar Avarlar adına size vurgulayacağımız önemli şeyler. Macarlara baktığımız zaman Macarlar da yine Orta Avrupa'ya yerleşmiş bir Türk topluluğu. Zamanla Hristiyanlığı benimseyip kendi kimliklerini yitirmişlerdir. Onlar da yine Türkoloji Enstitüsü açmışlardır. Yani bu Türk tarihi adına önemli. İlk Türkoloji Enstitüsü de Macaristan'da atılmıştır. Yani Macarların ataları Türktür. Yani Türklerden gelmedir. Daha sonradan bir takım değişimlere uğramışlardır. Bulgarlar var. Burada Bulgarları anlatmak gerekiyor. Bulgarlar da kendi içinde tabii ikiye ayrılıyor. Bir burada haritamızda görülen İtil Bulgarları var. Bir de Tuna Bulgarları var. Şöyle haritayı temizleyip anlatsak daha doğru olur. Sizin de kafanızı çok karıştırmayalım. İtil Bulgarları İslamiyet'i benimsemiştir arkadaşlar. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletidir bakın. Yani diyeceksiniz ki hocam İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti Karahanlılar değil miydi? O Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti. Bu genel manada İslamiyet'i en erken benimseyen, ilk benimseyen Türk devletidir. İslamiyet'i benimsemelerinde İlteber Almışhan'ın çok büyük etkisi vardır. İlteber Almışhan Abbasilerle yoğun bir ticari faaliyete girişmiş. Abbasilerden gelen bir heyet de onlara İslamiyet'i öğretmiştir. O heyetin içerisinde İbni Fadlan diye de bir seyyah vardır. Bakın sorulabilir. Çok dikkat etmek lazım. Bu İbni Fadlan önemli bir Arap seyyahtır. İtil Bulgarları ile alakalı bize bilgiyi Rihle adlı eserinde verir. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Doğu Avrupa'da İslam'ın en önemli temsilcisi İtil Bulgarlarıdır. Doğu Avrupa'da İslam'ın temsilcisidir diyoruz. Bunu da notlarımız arasına alalım muhakkak. Önemlidir. Bulgarların bir de şey kısmı vardır. Tuna Bulgarları kısmı vardır. Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsemiştir arkadaşlar. Onlar Hristiyan olmuşlardır. Zamanla Kaan ünvanı yerine Çar ünvanını kullanmaya başlamışlardır. Onlar da yine din değiştirerek zamanla asimile olmuşlardır diyoruz. Dolayısıyla İtil Bulgarları Müslüman, Tuna Bulgarlarının Hristiyan olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Burada başka anlatabileceğimiz bir Türk topluluğu var mı diye hemen şöyle bir bakıyorum.
Hangisinden söz edebiliriz? Belki burada bir de Karlukları anlatıp bu meseleye bir şey koyabiliriz, nokta koyabiliriz. Karluklar ve Oğuzları anlatıp bu işi bitirebiliriz. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur. Bakın devleti demiyorum. İlk Türk topluluğu, ilk Türk boyudur diyorum. Aynı zamanda Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili oldular arkadaşlar. Aynı zamanda Uygur ve Basmil'le birleşerek 2. Köktürk'ün yıkılışında etkili oldular. Yani Türk tarihinde bayağı bir etki etmiş, etkili olmuş bir Türk topluluğudur. Yine Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk topluluğudur. Onu da unutmamak lazım. Bakın Kırgızlar Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devletiydi. Bunlar Cengiz Han'a, Moğollara itaat eden, Cengiz Han'a veyahut da Moğollara, yani hangi tabir doğruysa itaat ettiler diyoruz. Bunlar boy olarak itaat ettiler. Kırgızlar devlet olarak ilk defa itaat ettiler. Bunlar da belki denemelerde falan karşınıza gelir. Karluklar geçen senenin de sınav sorusuydu. Önemli bir topluluktur. Bir daha karşımıza çıkabilir. Oğuzlara baktığımız zaman zaten Oğuzlar arkadaşlar Müslüman olanı Türkmen, Hristiyan olanı Uz'dur. Yani T ve U diye yazalım, oradan anlayın. Tarihte iki tane önemli büyük devletin kuruluşuna etki ettiler. Yani Osmanlı ve Büyük Selçuklu gibi devletler Oğuzlardan çıktı. Oğuzların Kınık boyu Selçuklu'yu kurdu, Kayı boyu Osmanlı'yı kurdu. Yani ikisi de büyük bir Oğuz devletidir. Tarihte kurmuş oldukları ilk devlet de Oğuz Yabgu devletidir. Bunları yazmadım. Artık siz videoyu geri sarıp da hani kendiniz de yazabilirsiniz Oğuzlar adına. Bunlar da önemli anekdotlardır Oğuz devleti, Oğuz tarihi açısından. Diğer Türk devlet ve topluluklarıyla alakalı da size genel manada vereceğimiz bunlardır. En önemli özellikleri bunlar yani. Çok da fazla böyle detay bir şey beklemeyin. Kültür ve medeniyet kısmıyla artık görüşmek üzere diyeyim. Siyasi tarih kısmını bitirdik. İslamiyet öncesi Türk tarihinde kültür ve medeniyette görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.